Ha, alo. Efendim canım. Ampul patlamış. Tamam. Ustanın yapabileceği bir şey mi? Tamam, verin o zaman. <laughs> Verin grafikere yapsın. Verin verin. Hiç şey yapma, tamam. Hadi bay bay. Ha, alo canım. Efendim. Arabanın lastiği patladı. Yolda kaldınız. Dur, servisi arama. Şey, servis yapabileceği bir şey mi? E, tamam, verin grafikere yapsın, tamam. Verin verin. Ver. Hadi bay bay. Efendim. Ha, buyur. Atomu parçalayamadım mı? Tamam, ver grafikere parçalar ya, ver ver. Yapar, halleder. Koy beni C C'ye koy. Şey de diğer, diğer direktörü de koy. İkimizi görünce bak nasıl parçalıyor gör. Tamam hadi canım, öpüyorum, bay bay. Ne? Kapıda mı kaldın? Çilingirlik bir şey var mı? Yok tamam, verin grafikere yapsın. Tamam tamam, ver grafikere yapsın ya. Toplantıdan çıktım da. Ha, ne oldu? Sokakta dayak mı yedin? Kahveden adam toplama ya. Grafiker dövemez mi? <laughs> Grafikere söyle, o döver, halleder o halleder. Grafikere mesaj at.